Ah motivasyon konuşmacıları, ah motivasyon konuşmacıları. Daha fazla izlenebilmek için niye akla hayale sığmayan şeyleri, saçma sapan şeyleri insanlara anlatıyorsunuz? Sözde onları motive ediyormuşsunuz gibi. Oysa ki amacınız onları motive etmek değil, daha fazla izlenmek için hiç akla hayale uymayan, sığmayan şeyleri gerçekmiş gibi anlatıyorsunuz. Yani öyle örnekler duyuyor ki insan şaşırıyor. Aa, size hızla bir tren mi yaklaşıyor? Beyin gücüyle o treni durdurabilirsiniz. Sen kendin denedin mi? Beyninin gücünü kullanarak o treni durdurdun mu? Bir denesene sen kendin. Aa, çok zengin olmak, çok para kazanmak mı istiyorsunuz? Çok zengin olduğunuzu düşünün. O paraya sahip olduğunuzu düşünün. O para zaten kendiliğinden gelecektir. Hadi be! E sen niye o zaman videolar yapıyorsun daha fazla izlenmek için ya da birkaç tane daha firmaya gidip motivasyon konuşmacısı olmak için can atıyorsun? Oturduğun yerde sen de zengin olduğunu düşün, o para sana da gelsin. Yine aynı şekilde, aha çok lüks bir evde mi yaşamak istiyorsunuz? O lüks evde yaşadığınızı hayal edin. Zaten o lüks evde yaşayacaksınızdır. Sen niye o lüks evde yaşamayı hayal edip o lüks evde yaşamıyorsun? Bu anlatmış olduğun şeyleri sen kendi hayatında uyguladın ve olumlu sonuç aldın mı? Hayır. O zaman niye insanlara anlatıyorsun? Çünkü çarpıcı cümleler, çarpıcı fikirler ortaya atıyorsun ki daha fazla izleneyim. Senin amacın insanları motive etmek değil, senin amacın daha fazla izlenmek. Ama sana inanıp da seni takip eden ve izleyen insanlara üzülüyorum ben.